Şimdi tekrardan benzin istasyonuna gideyim, bir sürü yemek alacağım, işte bu.
Yeni işim çok güzel.
Merhaba abla, çok açım, sadece beş liram var, bana yiyecek verir misin?
Senin durumuna çok üzüldüm, sana et döner almak istiyorum, üzülme lütfen.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan?
Abi beş liram var, bana yemek vermeyecek misiniz?
O beş lirayı dürübük.
Patron sen çok kötü birisin. Hiç mi saygın yok? Bu işten ayrılıyorum, geber.
Ow! Ow! Ow!
Kalk ve benimle gel.
Nereye gidiyoruz abla?
Sana kıyafet alacağım.
Fakirleri almıyoruz, lütfen mağazamızı terk edin.
Chew on this!
Allah razı olsun, iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me.